Evet, şimdi Gitfest Festival alanının renkli bir karavanı var. Beyefendi kendine yapmış karavanı. Hani şunu baştan söyleyeyim, bu herhangi bir ticari satış amaçlı gelmemiş. Ama beyefendiyi bir önce tanıyalım.
Merhaba, Erdem ben İzmir'den. Fox Karavan Onur'la yaptığımız bir aracı göstereyim size. Bu araç,
Tabii şöyle, ama başlamadan önce bu araç Unimog galiba.
okey. Bu araç Mercedes Unimog 1300 modeli, 1300U modeli. Yaklaşık 1000-1500 tanesi TSK'dan ihaleye veriliyor. Aksaray'dan bir firma bunları alıyor. Bu arada Aksaray'daki arkadaşlarımıza çok selamlar, Faruk abimize. Biz de Faruk abi üzerinden bunu aldık ve karavana çevirdik. Bununla daha önce biz aslında motorcuyum ben. Kuzey Avrupa, Asya, Orta Asya, Central Asya her şeyi takıldık. Artık yerleşik hayatta bununla eşimle daha rahat gezmeyi planlıyoruz. Motordan vazgeçtik. Tam zamanlı olarak bunda yaşıyoruz şu an.
Şahane. Bir de YouTube'dan böyle bir kanal açacak mısın?
YouTube'dan bir kanal açacağız. Mock the World hesabımızdan takip edebilirsiniz bizi. Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz.
O zaman şöyle yavaş yavaş dönelim bence, etrafından başlayalım.
Tamam, dönelim.
Bu arada YouTube hesabınız ve Instagram hesabınız var dediniz. Onu da gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar, izleyiciler görsünler.
Bu araç normalde 12 kişilik personel taşıyıcı. Biz arkadaki personel taşıyıcı kısmını kaldırdık. Özel 3 milim içten dıştan ve içinde de 5 milim özel dans stili bir CTP ile aynı frigo kasalarında olduğu gibi frigo kaplama kasa yaptık. Daha sonra bunu da 5 milim çelikle dışını kaplattık. Ve yavaş yavaş iç dönüşümüne başladık. Burada stepnemiz var. Stepne çok büyük. Yukarıya koyma koymama kararsız kaldık ama burayı farklı amaçla kullanacağız. Şu an ilk turumuz İran ve yedek depo koymayı planlıyoruz buraya. Malum yakıt fiyatları. Tabii herkes bunun çok fazla yaktığını düşünüyordur ama bu araç aslında 20 ile 25 litre arasında yakar.
Evet.
Tonaja bağlı. Normalde 5 ton bu araç şu an. 20-25 litre arasında yakıyor 100 kilometrede. Yedek depo planlıyoruz ve atık su tanklarını planlıyoruz. Burada bir vinç var. Vinç sistemiyle yukarıdan stepneyi aşağı indiriyoruz. Buraya harici bir duş sistemimiz var. Buradan duş jakımızı takıp bu tentemiz'i açtıktan sonra bakalım burası açık mı? Evet. Burada içme suyu tankımız var ve ufak küçük tüp kullanıyoruz araçta. Sadece ocak için. Çok rahat bir şekilde.
Bu Avrupa standartlarına uyumlu mu? Avrupa'ya gittiğin zaman bazen kabul etmiyorlar ya.
Şöyle küçük tüp evet kabul etmeyebilirler. Avrupa standartlarına uyup olup olmadığını bilmiyorum.
Hani İran'da bir sıkıntı, ya çok sıkıntı olacağını ben de sanmıyorum ama Avrupa'da genelde bir sıkıntı olabilir.
İran'da çok problem olmayacaktır. Evet. Orada çok problem olmayacaktır.
Peki arkaya doğru geçelim. İki tane penceremiz var. Onu da bir gösterelim şöyle.
Burası mutfak kısmı. Mutfakta bir penceremiz var. Arkada yatak odasının olduğu bir kısım var. Burada da çeşitli boxlarımız var. Buraya ufak bir jeneratörümüzü koyuyoruz. İçeride yine elektrik sistemlerinin olduğu ve ısıtma sistemlerinin olduğu bir kısım var. Şöyle dönelim.
Evet, şimdi arkaya doğru geçiyoruz.
Arkaya bir tane bisiklet taşıyıcı yaptık.
Burada da bisiklet taşıyıcı, evet.
Evet, altına da karton paletlerini koymayı planlıyoruz. Bu kısımda karayollarının istediği bir standart. Bunu koymak zorundayız ama araziye girdiğimizde bu kalkabiliyor tekrardan yukarıya. Hatta her şey askeri olduğu için çeki kancasını bile göstereyim.
Evet.
Her şey bayağı sağlam.
Tabii şimdi bir şey yaparken bir de kendiniz yapıyorsunuz. Kendinize yapmışsınız. Her şeyin dört dörtlük olması çok önemli.
Evet.
Gipsy'nin bu arada ürünlerini
Evet, Serkan abinin, Gypsy Serkan abinin ürünleri. Bunu biz alçağa taktık bilerek. Yüksekte olunca açma kapama ve motorlusunu takmak istemedik. Maliyetten kaçmak için değil. Daha pratik ve çok memnunuz biz onun ürünlerinden. Uzun yıllardan beri kullanıyoruz. Gypsy'nin ürünlerine devam ettik. Şöyle göstereyim. Burası şu Unimog'un kendi orijinal ürününün birebir kopyasıdır. Biz kendimiz yaptık. İki tane jerrycan koyduk. Bu kısım katlanıyor. Bu arabanın tamamı havalı sistem. Bu da havalı sisteme bağlayacağız bunu da. Havayla sistemi devam ettireceğiz. İsterseniz biraz içeriden gezelim.
tabii içeri de şimdi o zaman ufak ufak geçelim.
Buraya bir tane Thule'nin kapı kilidi koyduk. Aslında bu kapı kapandığında bu kilit de aynı zamanda bunun üstüne geliyor. İkinci bir güvenlik önlemi. O yüzden biz de kullanmıyoruz. Bu da aynı zamanda tutma kolu işi.
Şimdi içine doğru geçelim.
Evet.
İçi ferah döşenmiş. Açık renkler tercih edilmiş.
Şöyle, normalde sabit yatak çok tercih etmiyorlar. Genelde oturma grubunu bozuyor ama uzun seyahatlerde rahatça dinlenmek istiyoruz eşimle. Bundan dolayı biz sabit yatak tercih ettik. Ve bunu da katlanır inen yaptırdık. Arkaya projeksiyonu koyup hem film izliyoruz hem de işlerimizi yapıyoruz. Ben IT kökenliyim.
Şurada televizyon görüyorum.
Evet, televizyon görevi görüyor.
Çok keyifli olmuş ya.
Şöyle, burası da iki kişinin, biz iki kişi seyahat ediyoruz. Bu masa katlanıp tekrardan indiğinde harici bir kişiyi daha yanımıza alabiliyoruz. Aracın üzerindeki sistemlerin tamamı Victron enerji sistemleri. 600 amper bir akü sistemi var. Güneş panelleri Panasonic 325 çift panel var yukarıda da. 12 voltluk her zamanki işte karavan buzdolabı, Indel Bey'in bir dolabı bu. Cruise 130 bayağı geniştir. Bugün biraz böyle karışık ama ortalık.
Festival olduğu için biraz 3 günlük stok yapmışız gibi.
Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Bir L mutfak kullanmak istedik burada. Yine marin cam ocak ve işte 300 litre bir su tankımız var. Harici biraz önce yanında gördüğümüzde 50 litre sadece içme suyu tankımız var. Çift tank kullanmayı tercih ettik. Burada standart çekmeceler.
Tabii bu arada bu iç dizaynı da herhalde Fox.
Dizaynı Fox Karavan'la Onur'la beraber ortaklaşa yaptık. Sağ olsunlar, ellerine sağlık arkadaşlarımın. Ahşap işçiliğini çok güzel çıkardılar.
Şu an kullanımına başladık.
Bu açık renkleri tercih sizin değil mi? Beraber mi karar verdiniz?
Evet, açık renk tercihlerine birlikte karar verdik. Çok boğmak istemedik. Özel bir kaplama yaptık zaten. Çünkü bu aletin üzerinde Ebaşbay hidronik sistemi var ve bu dizelle çalışıyor. Hem ortam ısıtıcısı ama bildiğimiz Webasto gibi değil, radyatör sistemiyle ortamı ısıtıyor. Hem de suyumuzu ısıtıyor. Ondan nem vesaire yapmaması için elimizden gelen en doğru ürünleri kullanmaya çalıştık. Yine buradaki bütün bu cihazın elektrik sistemleri, bu MPPT'si, bu atık su tanklarımızı, akülerimizin durumunu gösteriyor. Bu da araçta ne kadar tüketim yaptığımı gösteren bir cihaz. Dediğim gibi Webasto'nun sistemi. Buralarda da yine Victron'un çeşitli ürünleri var. Bu araç 24 volt. Seyahat esnasında 24'ten de 12'ye çekmesi için, aküleri doldurması için ayrıca Victron'un Orion sistemi var.
Bu yatak oluyordu değil mi?
Burası da yatak oluyor aynı zamanda, evet. Yine burada akü sistemleri ve Victron'un çeşitli koruyucu cihazları var. Öyle göstereyim size.
Hı. Tabii bir de dediğiniz gibi banyoya da bir göreceğiz.
Evet. Banyomuzda yine Thetford'un kasetli tuvaletini kullandık. Ve ufak bir lavabo yaptık çünkü banyoda rahat etmek istiyoruz. İdeal bir banyo olduğunu düşünüyoruz. Standart banyo havalandırması ve standart aydınlatmaları var.
Gayet sade ve şık döşenmiş.
Teşekkürler.
Güle güle kullanın.
Teşekkürler.
Karavancı dostlara ben hep soruyorum, hayallerinizi ertelemeyin diye. Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Var. Evet, önce büyük bütçeler gözükse de ben motosikletçiydim söylediğim gibi. Motosikletle başladım bu işe. Daha sonra motosikletimi sattım. Ufak karavanlar, farklı karavanlar, farklı araçlar derken hayatımı buraya adadım. Ve 20 yıllık iş hayatımı yaklaşık 2 ay önce bıraktım. Umarım herkes hayallerini yaşar. Evet, herkes zorlanacaktır ama zorlanmadan da bu işler olmuyor.
İnanıyorum ki bu videoyu izleyip size özenen çok olacaktır. Çünkü bazı şeyler gerçekten zor oluyor.
İnşallah.
Yani işinizi bırakmanız bile aslında sizin ne kadar, ne diyelim ona, cesaretli biri olduğunuzun göstergesi. Bir yerden başlamak lazım aslında.
Teşekkürler.
Siz eşinizle beraber bir İran'dan başlayacaksınız galiba.
Evet. Evet, İran'dan başlayıp şu an Rusya tarafı kapalı olduğu için o bölgeleri motosikletle gezmiştik. Bu sefer Moğolistan tarafına doğru karavanımızla gitmeyi planlıyoruz. Aksilik olmazsa. Hayaller böyle.
Peki arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın kanalımı. Şimdi beyefendinin de Instagram'ı var zaten. YouTube kanalı da açacak.
Evet.
Mutlaka takip edin diyoruz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın, sevgiler.
Özlem'le beraber. Evet.